Şehrimizin kültürel hafızasını canlı tutacak, fikir üretimini teşvik edecek, gelecek nesillere ilham verecek Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezi'nin açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Yıldırım Belediyesi olarak medeniyetimizin ruhunu diri tutan kültürel ve fikri altyapıyı güçlendirmeyi asli vazifemiz olarak görüyoruz. Açılışını gerçekleştirdiğimiz bu müstesna mekan da bu vizyonun en önemli adımlarından biridir. Bu merkeze adını veren Alev Alatlı, çağımızın sancılı meselelerini derin sezgiyle kavrayan fikri, estetik ve ahlaki duruşu güçlü bir mütefekkirdi. O yalnızca bir yazar değil, hakikatin izini süren bir yol göstericiydi. Asıl olan helalleşmektir. Helalleşmek, mahkemede dava kazanmaktan daha üstündür. Zira her yasal olan hak helal değildir ve olamaz. Söylediği şu söz onun vicdan ve adalet merkezli ufkunu özetliyor.
Bu mekanda hem gençlerimiz hem aileler, fikir insanları da gelip yeni fikirler, yeni eserler ve çağın ötesinde yeni düşünceler üretebilecekler. Bu nadide eseri Medeniyetler Şehri Bursa'mıza kazandıran başta kıymetli belediye başkanımıza vizyoner girişimi için kendisini tebrik ediyorum.
Bu güzel eseri Alev Hoca'nın ismiyle, adıyla Bursa'ya kazandıran belediye başkanımıza ve katkılarından dolayı valimize, Osman Fevzi Efendi'nin torunu saygıdeğer hanımefendi Şükufe Hanım'a yürekten teşekkür ediyorum. Biz Alev Hoca için ne yapsak yeterli olarak görevimizi yerine getirdik diyemeyiz. Ama elimizden geleni yapmak da boynumuzun borcudur. Neyi başardıysak Türkiye'de, emin olun o başaranların hayatında eğer millete maliyet ödetmeden, eğer kavgayı bir yol olarak seçmeden, aklı devreye sokarak, gönlü de onun hizmetine vererek başarmışsa, Alev Hoca'nın mutlaka payı vardır. Düşüncenin her korkudan azad olduğu bir ülke istiyordu. Öyle bir entelektüeldi, öyle bir aydındı, öyle bir münevverdi.
Türkiye'yi bir böğürtlen çalısına benzetiyordu. Bir sürgünü çiçeğe dururken diğer sürgünü kuruyan, bir başka sürgünü de meyve vermekte olan, böğürtlen vermekte olan. Böğürtlen çalısına bakarken bir dala bakmayın derdi. Geriye çekilin ve bütününe bakın, daha iyi anlarsınız ve içiniz umutla dolar. Her zaman umutlu olmalısınız. Burada bu kıymetli merkeze annemin adını verilmesinden, Alev Alatlı adını verilmesinden, bu kadirşinaslığın gösterilmesinden dolayı hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Alev Hoca'yı rahmetle anıyorum ve burayı korumanızı ve değerli kılmanızı istirham ediyorum efendim. Çok tebrik ederim.